Evet efendim, faiz yiyen, yediren, onu yazan katip ve şahitleri bunun faiz olduğu izâ ulimu bizâlike bildikleri takdirde vel veşime veşim. Evet, her yerde bulunuyor. Maalesef bu hastalık insanlarda eskiden beri var. Şimdi de batılı artistler, efendim müzisyenler, şarkıcılar işte efendim koluna mesela ejderha, timsah resmi şey ettiriyor. Böyle iğnelettiriyor. Hiç çıkmayacak şekilde. Veşim ona derler. Veya bağrına çok sevdiği artistin adını yazdırıyor. Böyle bir şey yaptırıyor. Şimdi bizim Ahmet de Mehmet de küçük delikanlımız veya Ayşe Fatma kızımız da o çok sevdiği o artistin resmini göğsüne veya koluna veşmettiriyor. Böyle iğnelerle çıkmayacak şekilde. Peygamber diyor ki lanetlidir diyor. Ben ona lanet ediyorum diyor. Ben de duyuruyorum. Müslümana, inanana duyuruyorum. Yaparsın yapmaz beni ilgilendirmiyor. İmam Şafii Hazretleri rahimeullah diyor ki mesela bu veşmin böyle damga vurulmuş çıkmıyor. Yeşil renkte, mavi renkte biliyorsunuz oluyor. Bunu Araplar da yapıyor. Güneydoğu'da yapan çok. Başka yerlerde de yapan var. İstanbul'da da yapan biliyorsunuz. Görüyorsunuz siz. Bunu derhal de izale etmek lazım. İmam-ı Azam da o da. İmam Şafii diyor ki böyle şununla bununla ilaçla çıkarılmıyorsa İmam Şafii'nin görüşünü söylüyorum, içtihadı. O kolu kesmek lazım diyor. Vallahi böyle aynen öyle söylüyor. Veşim o kadar tehlikeli bir şeydir ki diyor. Veşim yaptığın kolu çıkaramıyorsun. Kes at orasını diyor. Kes at diyor. İmam Şafii. İmam-ı Azam kesme, kes demiyor da işte çıkarabilecek çarelerle çıkarmaya çalışılır diyor. Ama İmam Şafii çok sert, kes at diyor, o azu kes at diyor. Vücudundan şey et. Neden? Peygamberin lanet ettiği bir şey var kolunda. Ölüm gelse lanetli olarak ölüyorsun. Allah'ın rahmetinden mahrumsun. Onu düşünüyor İmam Şafii Hazretleri. Aman siz olun, bu hadisi kulağınıza küpe edin. Oğlunuz, kızınız şuna buna hayran olup kim olursa olsun, kimisinin şeyhi var, resmini buraya yaptırmış. Hayır, öyle bir şey yok. Şeyh olsun, hoca olsun, artist olsun, kim olursa olsun vücuda veşim yaptırılamaz, dövme yaptırılamaz. Haramdır ve lanet sebebidir. Onu söylüyor. El veşime vel mevşume mel'unune, lanetlidirler diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.